Evet, oh cizel Vanessa benim ekstra özel ekstra dostlarım sizi görmeyeli ekstra uzun zaman oldu. Seni ekstra çok özledim Anastasia ve seni de Barbie. Moda sihri kutlu olsun kızlar. Hey Selam Selam <laughs> Barbie hoş geldin. <laughs> Ay şu tatlış kulaklıklara bir bakın. Aa, planlarım arasında bu yok ama. <laughs> Şirin tarzını mükemmel tamamlıyor. Ha? Bir şey mi oh. dedin? Bir saniye. Sence de şirin tarzımı mükemmel tamamlamıyor mu? Ben bu kadar güzel anlatamadım. <gülüyor> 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 oh, o ne? Da yoktu. Şimdi sanırım Barbie'nin kulaklıkları gibi olmamız gerekecek. Yani ha? plansız. Hı -hı. Ekstralar. Alarmı çalma zamanı. Bu bir pembe <gülüyor> alarm. <laughs> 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 ah, ah. Çölde fotoğraf çekimine bayılıyorum. Doğal ışık burada çok iyi. <gülüyor> <gülüyor> Selam dönmene çok sevindim. Çok hoş bir çanta bu. Kar diyarından ilham alıyor sezonun ateş tarzlarından. Yani umarım çok da ateş gibi değildir. Yoksa eriyip gider. <gülüyor> <gülüyor> safari diyarını çok seviyorum. Ve safari diyarının <laughs> doğal güzellikleriyle. Ormanda yaşıyor olmamıza şaşırmamalı. Çünkü bu masken var ya. Çok doğal. <laughs> Plaj diyarı şahane. Kesinlikle öyle. Peki şu taşlara ne demeli? Ha? Elmas gibi. Güneş gözlüğüne yakıştı. <gülüyor> <gülüyor> ihtiyacımız varsa? İhtiyacımız zaten var. Ama ekstra mini ve ekstra mini miniler çöl, kar, safari ve plaj buraya geliyor. <laughs> Moda sihri defilesi bir dakika içerisinde başlayacak. Ama trend metre kaybolduğu için hala bir trendimiz yok. Sanırım neyi seçeceğimiz artık belli. İnek deseni. <laughs> Neden defile hemen başlıyormuş gibi görünüyor? Çünkü başlıyor. Bu yıl için bir trend seçemediğimiz için... Tüm eşsiz trendlerimizi moda sihrine getiriyoruz. Çünkü, Çünkü kendin, kendin olmak her zaman, zaman trendir. trendir. Bu yılın plaj trendi ekstra olumlu bir bakış açısına ya. sahip olmak. Gül rengi gözlüklerden Aynen. vazgeçin. Muhteşem. Şu paparya gözlüklere sizin bakın. Dikestirin Wow. Çok güzel, güzel. gerçekten. <laughs> Kar diyarının trendinin harika havası gördüm. rüzgar Aa, gibi harika, esiyor. Evet, güzel, Nereden güzel. geldiğimizi gösterdiğimiz bu için güzel. ekstra evet, gururluyuz. Var. Bu yüzden bu yılın trendi Aa, çok tarz <laughs> kartaneleri. <gülüyor> Sıra safari diyarı <laughs> tarzına gelince de ekstra Aa, hazırlıklı olmak önemlidir. <laughs> yerinizde gerekli şeyleri koymak <laughs> için Allah. tarz bir çantaya ne dersiniz? Ya, Parlak renkler. renkler çöl <laughs> diyarının <bileyim>. kumlarında <laughs> ışıldıyor. Aa. Ve Aman öne çıkmaktan asla <laughs> korkmadığımız için de pembe bey çantası <laughs> bu yılın ekstra Ay cesur trendi. <laughs> tren. <Bayağıdı. gülüyor> <laughs> Çok tatlı. Pembe İnanılmaz trendler mini ve mini mini bebekler. İlham doldum resmen. Trend metrenin kaybolduğuna sevindim diyebilirim. Peki onu geri getirmezsek ne olur? Her sene bir trend belirlemek yerine buluşsak ve trendlerimizi değiştirsek. Tıpkı bu yaptığımız gibi. Yani her şey trend olabilir mi diyorsun? Evet. evet. <gülüyor> <gülüyor>